Merhabalar efendim. 2023 Nisan ayı Terazi Burcu videoma hoş geldiniz diyorum. Hepinize sağlıklı, huzurlu, bol bereketli, sevgi dolu ayların sizlerle olması dileğiyle. Sevgili Terazi Burcu arkadaşlarım, ayın 20'sine o kadar olan süreçte, 20 Nisan'a kadar olan süreçte Güneş Koç burcunda karşıt evinizde yer alacak, sizin haritanızın 7. evinizde. Yeni girişimler ve başlangıçlar için uygun süreçler, ortaklık, eş, partner konularınız çok gündemde olacak. Hukuki konular başlatmak adına da güzel süreçler veya hukuki konuları olan arkadaşlarımız bu süreçlerde güzel haberler alabilirsiniz. 7. ev aynı zamanda açık düşmanlıkları da gündeme getirir. 4 Nisan ve 15 Nisan arası da Güneş ve Jüpiter kavuşumumuz var. Yine 7. evinizde. Aynı zamanda Aslan Burcu'nun da yönetici gezegeni Güneş 11. evinizde. Sosyal çevrenizden gelecek bazı destekler, ekip grup çalışmaları, dernekler, vakıflar adına sosyal çevrenizden alacağınız destekler, arkadaşlıklar, grup çalışmaları gündeminizde, aşk ilişkileriniz, her türlü ikili ilişkileriniz gündemde olacağı bir süreç. Bunun yanında ortaklık, evlilik gibi konularda da ilişkisi olanlar üst seviyeye getirebilir veya şifa getirmeyen bir ilişkiyi de sonlandırabilirsiniz. Bu süreçte bu ay bir de dolunayımız var çünkü Terazi burcunda, birazdan ondan da bahsedeceğim. 20 Nisan'da aynı zamanda güneş tutulmamız var. 29 derecede Koç burcunda, yine sizin 7. evinizde yer alacak. Şimdi 7. ev konularımız biraz önce de dediğim yeni girişim, başlangıçlar, ortaklık, evlilik, yer değiştirme, taşınma, düzen değiştirme, hukuki konularla olumlu haberlerinizin gelmesi, yeni anlaşmalar, iş ve mesleki alanlarda, her türlü ikili ilişkilerde anlaşmalar ve sözleşmeler, eğitimler adına güzel süreçler. 6 Nisan'da 16 derecede kendi evinizde bir dolunay var. Fakat bu dolunayımız Kiron karşıtlı olacak birinci evinizde. Konularınız daha görünür hale gelecek, netleşecek. Bir ilişkinin bitmesi, bir ilişkinin üst seviyeye gitmesi veya iş konuları, ortaklık anlaşmalar, işbirliği yaptığınız kişilerle ilgili konularınızın artık daha görünür, daha netleşir hale gelmesi gündemde. Dolunaylar netleştirir, daha görünür hale gelir. Konularımız daha bir görünür hale gelir. 20 Nisan'da Güneş Boğa burcuna geçiş yapıyor. Merkür de ona eşlik ediyor. Fakat ne var bu ay? Merkür Retromuz 20 Nisan'dan 16 Mayıs'a kadar olan süreçte hem Güneş hem Merkür Retromuz S pozisyonda olacak 8. evinizde, haritanızın 8. evinizde yer alacak Merkür Retrosu. 8. ev konularımız neydi? Tazminat, nafaka, miras, başkalarının parası, eşin ailesi, eşin tarafı, eşin ailesiyle ilgili diyaloglarda sıkıntı olabilir. Geçmişten bir borç gelebilir, unuttuğunuz bir borç veya bankacılık, kredi sektörü, aksamalar, sigorta, nafaka, tapu kadastro ile ilgili bir takım aksamalar, gerilimli durumlar yaşayabiliriz. Dikkatli olalım. Geçmiş bir den gelen arkadaşlıklar, dostluklar geçmişten birileriyle karşılaşabilir, tekrar ayrılabiliriz. Geçmiş sevgililer de kapınızı çalabilir. Aman dikkatli olun. Ex'ten next olmaz. Bunun yanında yazılı anlaşmalar ve sözleşmelere dikkat edeceğiz. Aynı zamanda ay genelinde Mars Yengeç Burcu'nda 10. evinizde olacak. İş, kariyer, mesleki alanlar ve üstlerle olan diyaloglarınıza dikkat edin. Mars biliyorsunuz aceleciliği getirir, fevrilik yaratabilir. Altınızdaki, üstünüzdeki çalışanlarla dikkatli olun. Bunun yanında taşınmalar, düzen değiştirmelerle ilgili aksamalarla da karşılaşabilirsiniz. Pürüzler de oluşabilir. Genelde iş ve mesleki alanlarda evlilik konuları gündeminizde olacağı bir ay geneli olacak. Bunun yanında Venüs 11 Nisan'da İkizler Burcu'na 9. evinize geçiyor. Yurt dışı konuları olan arkadaşlarımız, yurt dışından eğitim almak isteyen arkadaşlarımız, yurt dışındaki yakın akrabası olan kişiler, onlarla çözmeniz gereken konular, anlaşmalar, sözleşmeler, ticari ve mesleki alanda işbirliği yaptığınız kişilerle anlaşmalar ve sözleşmeler adına güzel süreçler. Kimileriniz de ikinci evliliklerinizi yapabilirsiniz. Okul çalışmaları, bunun yanında astroloji, bilim, insana dair her türlü konularda, sosyal medya üzerinde iş yapıyorsanız bu konularda da destekler söz konusu. Uzak yolculuklar, pasaportlar, vizeler, eğitim alma, kurs alma, inançlarınız, dünya eviniz aynı zamanda güzel gelişmeler gündemde olacak. Ama 20 Nisan'a kadar olan, pardon 20 Nisan'dan 16 Mayıs'a kadar olan süreçte önemli konularınız, iş, kariyer, ilişkilerinizle ilgili, hayatınıza dair önemli konularınızla ilgili konuları 20 Nisan'a kadar ele alabilirsiniz. Ama 20 Nisan'dan 16 Mayıs'a kadar olan süreçte yeni başlangıçlar, hedefler ve adımlar için temkinli olalım.
Mecbur kalmadıktan sonra yazılı ve sözlü hiçbir anlaşma yapmayalım. Önemli konuların yerine günlük yaşamımızda yapmamız gerekenleri ele alın. Eğer bir evinize veya ofisinize, büronuza elektrik, elektronik eşyalarla ilgili bir alım konunuz varsa 20 Nisan'a kadar bunu alalım. Bir takım arızalar çıkabilir veya internet ağları üzerinden alışverişlerde, sosyal medya üzerinden alışverişlerde dikkatli olalım. Bir takım sorunlar yaşayabiliriz Merkür Retrosu'nda. Tekrar görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın, esenlikle kalın.